Şahane vakit geçireceğiz güzelim.
Buyurun.
Öyle mi?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, buyurun.
Günlük kiralık daire var mı?
Var efendim. Tek günlük mü?
Aslında 2 saat bile yeter. Anlatabiliyor muyum?
Anladım tabii.
Ya şimdi otele gidince kimlik falan istiyorlar, rahat olmuyor. Senle çözeriz dedik.
Tam yerine geldiniz. İki daire var. Biri villa, biri apartman.
Villayı ben alayım.
Tabii ücreti peşin alıyorum. Villa 600, apartman dairesi 300. Adresleri de şuraya yazıyorum. Buyurun.
Al.
Bu arada yalnız geldiğinizde de yardımcı oluruz. Bayan arkadaşlarımızla da tanıştırırız.
Adam bayağı komisyoncu çıktı.
İtiraf verdi, farkında değil hayvan herif.
Tamamdır. İşiniz bitince anahtarları bırakırsınız.
Tamam, veririz eyvallah.
Seninle iyi anlaşacağız.
İyi eğlenceler.
Eyvallah. Gel bakalım güzelim, gel.
Gelelim bakalım.
Her yere bakın. Gerekirse tüm eşyaları inceleyin. Gizli kameralar her yerde olabilir.
Bir şey bulduğunuz anda işaret verin. Biz de emlakçıyı alalım.
Tamam abi. Anlaşıldı.
Gizli kamera varsa hangi odadadır?
Tabii ki yatak odasında.
Hı hı.
Hadi.
Ben şuraya bakıyorum.
Tamam.
Çiçeklerin içine iyice bak.
Burada yok.
Evet, artık kayda girebiliriz.
Oha. Kamerayı bulmuşlar. Eyvah.
Burada burada buldum.
Bunlar da bulmuş. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ya Allah kahretsin. Polismiş bunlar. Allah kahretsin.
Abi kamerayı bulduk. Kamerayı bulduk abi.
Biz de bulduk.
Orçun sizi izliyorsa kameraları bulduğunuzda fark etmiştir.
Kaçmaya çalışabilir, dikkatli.
Nereye kaçıyor ya?